O da şu anda takımın kamp yaptığı otelde futbolcularla, teknik ekiple birlikte. Trabzonspor kafilesinde sakatlığı olan cezalı oyuncular dahil olmak üzere tüm ekip buraya getirildi. Trabzon'dan getirildiler ve onlar da bugün itibariyle bu akşam yapılacak olan kupa töreninde seremonide yer alabilmeleri adına teknik direktör Abdullah Avcı tarafından İstanbul'a getirildi. Şu anda Başkan Ertuğrul Doğan'ı da görüyoruz. O da futbolcuları otobüse uğurluyor. Orada Trabzonspor İletişim Müdürü Nuri Bekar'la birlikte o da futbolcuları şu an tek tek otobüse uğurluyor. Orada onları ellerini sıkarak, başarı dileyerek stadyuma hareket ettirecek. Trabzonspor'da özellikle bir mevkide bir belirsizlik yaşanıyor. En azından bizler adına. Tabii ki teknik direktör Abdullah Avcı tarafından kadro belli olmuştur ama sol kanatta, hücuma dönük sol kanatta Fontas mı yoksa Trezeguet mi tercih edecek Abdullah Hoca? Burayla ilgili bir bekleyiş var. Oyuncuların da şu anda tabii parça parça halinde otobüse bindiği anları kameraman arkadaşım Ege Ural sizlere gösteriyor. Umut Bozok şu an otobüse binen isim. O da özellikle teknik direktör Abdullah Avcı tarafından son dönemde daha fazla forma şansı verilmeye başlanan isimlerden bir tanesiydi. Bu sezon çok beklentileri karşılayamadı aslında. Çok da fazla süre şansı bulduğu anlar da yaşayamadı ama Abdullah Hoca onunla ilgili olarak geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada o takımın gol kralı, bu ligde gol krallığı yaşamış önemli oyunculardan bir tanesi ifadesini kullanmıştı. Denswil, Joaquin Fernandez, Umut Güneş şu an itibariyle otobüse binen isimler. Yine arka tarafta Eren Elmalı. Hüseyin Türkmen çok uzun süreli bir sakatlık yaşadı bu sezon. Onun adına çok talihsiz geçti ama o da burada kafileyle birlikte. Trabzonspor adına kupanın en golcü ismi Fontas şu an otobüse bindi. O da kupada attığı gollerle özellikle takımını buraya kadar taşıyan isimler arasında yer alıyordu. Maç için bir özel prim uygulaması da yapıyor Trabzonspor Kulübü. Özellikle bu sezon itibariyle çok fazla görmemiştik özel primi ama bu maç özelinde yönetim kurulunun futbolcuları tabii ki daha fazla motive etmek ve kupanın kazanması noktasında daha da ateşleyici bir unsur olması için özel prim uygulamasına da gidildiğini söyleyelim. Primin detaylarını henüz tabii kulüp paylaşmadı ama maçtan sonra muhtemelen soyunma odasında alınacak zafere göre teknik direktör, Başkan Ertuğrul Doğan tarafından bu prim de orada oyunculara bir jest olarak açıklanacaktır.
Türkiye Kupası'nı kazanmak Trabzonspor adına tabii ki sadece bir kupa olarak değil, aslında ligi nerede, ne zaman açacağınız noktasında da oldukça belirleyici olacak. Trabzonspor Türkiye Kupası'nı bu anlamda da kazanmayı çok fazla istiyor. Şimdi teknik direktör Abdullah Avcı geliyor. O da şu an otobüse binmek üzere. Kolay gelsin. O da Kaptan Uğurcan Çakır da hemen arkasından otobüse bindi. Yavaş yavaş kafilede tamamlanmak üzere. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın da otobüse binmesiyle birlikte Başkan Ertuğrul Doğan hala takım otobüsünün orada bekleyişini sürdürüyor. O da kafileyi uğurladı. Onun yönetim kurulu başkanlığı döneminde de Trabzonspor eğer bugün kazanırsa ilk kupasını kazanacak. Tabii yönetici olduğu dönemde kupalar kazandı ama başkan olduğu dönemde ilk kupasını kazanmak adına bugün de Trabzonspor sahaya çıkacak. Onun açısından da bu anlamda çok değerli bir kupa, Türkiye Kupası. Muhammed Taha Tepe şu an otobüse biniyor. Hemen arkasında Filip Benkovic. Trezeguet özellikle bugün ilk 11'de mi başlayacak yoksa sonradan mı oyuna tercih edilecek? Bu da en çok merak edilen konulardan bir tanesi. O da şu an itibariyle otobüse bindi. Yine Mislav Orsic şu an otobüse binişini gerçekleştiren bir diğer isim. Bir muhtemel 11 sayacak olursak Trabzonspor adına kalede Uğurcan Çakır'ı bekliyoruz. Savunmanın sağında Meunier, defansın ortasında Batista, Mendy, Denswil ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Berat Özdemir, Umut Güneş ikilisini bekliyoruz. Hücuma dönük orta sahanın sağ tarafında Edin Visca, ofansif orta sahada Enis Bardi, sol kanatta da Trezeguet veya Fontas ikilisinden birini bekliyoruz. En uç noktada Paul Onuachu yer alacak ki özellikle bugün Trabzonspor'un en uç noktada Onuachu'yu daha fazla topla buluşturmaya çalışacağını, daha fazla skor üretme adına bu planlamaların da üzerinde durduğunu söyleyebiliriz. Çünkü son haftaların en formda ismi Paul Onuachu ve oynadığı son 4 karşılaşmada 6 gol atmayı başardı. Maçın öncesinde de Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan Sabah gazetesine açıklama yapmıştı. Onuachu ile ilgili olarak onu yeniden kiralama noktasında Southampton'a yaptığımız kiralama teklifini artırarak yeni bir teklif yaptık demişti. Bu teklifle ilgili tabii Onuachu'nun da Trabzon'da devam etme, burada futbol yaşantını sürdürme noktasındaki beklentisi yüksek olduğu için bu teklife de oldukça sevindi. Ama kulüpler arasındaki görüşmelerin şu an itibariyle sürdüğünü ifade edelim. Yine Ongen Bakic de genç oyuncu biraz önce otobüse binişini gerçekleştirdi.
Oldukça kalabalık bir ekiple Trabzon İstanbul'a geldi. Sadece futbol takımı değil, personel açısından da çok kalabalık bir ekiple İstanbul'da bulunuyor Trabzonspor kafilesi. Maçın ardından Fernandez biraz önce otobüse binmiş ama tekrar şu an indi, tekrar otobüse binişini gerçekleştiriyor. Yine Arif Boşluk, Kerem, Göktan otobüse binen isimler. En arkadan Onur Alp Çevikan, genç kaleci. Yine Enis Bardi, son dönemde Trabzonspor'un 11'inin vazgeçilmesi. Edin Visca belki de Beşiktaş maçının en kilit isimlerinden bir tanesi olacak. Bu tür maçlarda daha fazla sorumluluk alan bir rolde oluyor tecrübeli oyuncu ve bugün de yine Trabzonspor'un en önemli hücum silahlarından bir tanesi Edin Visca olacak. Yine Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan'ın araç plakasını da kameraman arkadaşım sizlere göstersin. 61 TS 001. O da şu an İstanbul'da. Enis Destan tabii cezalı olduğu için formayla değil ama o da kafilede. Trabzonspor İdari Menajeri Emrah Tok da takımın tamamının otobüse binip binmediğini şu an itibariyle kontrol ediyor. Emniyet mensupları da burada gerekli önlemleri aldılar. Hemen takımın herhangi bir trafikte aksama yaşamaması için gerekli planlama da yapıldı. Takımın hemen buradan konvoy eşliğinde stadyuma hareketi sağlanacak. Artık son isimler de otobüse binişini gerçekleştirecek ve biz de burada kameraman arkadaşımla birlikte takımı stadyuma kadar takip etmeye çalışacağız. Trabzonspor kafilesinin bu akşam Trabzon'a döneceğini de söyleyelim. Tabii ki sonuç oldukça önemli ama her planda, her planlamaya göre, yani kupayı kazanması veya kaybetmesi durumunda fark etmeksizin Trabzonspor kafilesi bu gece geç saatlerde Trabzon'a doğru hareket edecek. Son olarak Mehmet Can Aydın'ı görüyoruz. Rayyan Baniye'yi görüyoruz. Yine Thomas Meunier son haftalarda takımın en önemli isimlerinden biri. Batista Mendy şu an otobüse binişini gerçekleştiriyor ve Paul Onuachu.
Paulo Onuachu da otobüsünün binişini gerçekleştiriyor. Sanırım son olarak da Paulo Onuachu'ydu. Başkanım görüşürüz. Kaya abi kolay. Evet, takım tam haliyle otobüse bindi. Koray, biz şimdi sana sözü bırakalım buradan ama takımın çıkışını aktarmaya devam edeceğiz. Hemen takım çıkışından sonra da takım otobüsünü yine takip etmeye çalışacağız. Şu anda Trabzonspor kafilesi tüm önlemlerle birlikte bulunduğu otelden stadyuma doğru hareket etme hazırlıklarını tamamladı. Biz de stadyuma doğru an ve an takımın gidişini sizlere aktarmaya çalışacağız.